Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Trendyol üzerinde nasıl %50 indirim olarak yemek isteyebiliriz sıcak sıcak onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Trendyol sayesinde gerçekten de artık yani sıcak sıcak yemekler yiyeceksiniz arkadaşlar. Tabii ki de üzgünüz ki sona eriyor arkadaşlar. Onun için tekrardan videoyu yapıyorum ve ondan sonra artık göremeyeceksiniz zaten. Tabii ki de Trendyol yemeklerini göreceksiniz ama %100 olarak ödemesini yapacaksınız. Arkadaşlar 31 Aralık'ta bitiyor, haberiniz olsun. Onun için acele etmeniz gerekiyor. Herkese paylaşın kendinize. Herkes doya doya yemek yiyebilirsiniz arkadaşlar şu anda. Şu anda %50 indirim var. 31 Aralık'ta bitiyor arkadaşlar. %50 indirim nasıl arkadaşlar? Mesela 20 TL'lik bir dürüm seçtiniz. Mesela diyorum, tabii ki daha fazlasını da seçebilirsiniz. 20 TL'lik bir dürüme arkadaşlar 10 TL veriyorsunuz. Böyle bir şekilde kendi yemeklerinizi yiyebiliyorsunuz. Şimdi sizlere kanıtlarımı da göstereceğim zaten. Hemen dilerseniz videomuza da başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar sizde Trendyol uygulaması yoksa buradan Play Store'da Trendyol yazarak uygulamayı cihazınıza kurabilirsiniz. Ve ondan sonra arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra zaten artık arkadaşlar bakın, tabii ki de kayıt olduktan sonra arkadaşlar bakın yorumlar bölümüne ve açıklama bölümünde size bir link bıraktım arkadaşlar. O linke basıyorsunuz. O linke basmadan %50 indirim uygulanmıyor. Haberiniz olsun. Bana özel bir link geldi arkadaşlar. Ve o linki de sizlere açıklama bölümüne ve yorumlar bölümüne koydum. Ona basarak arkadaşlar hemen zaten otomatik bir şekilde Trendyol yemeğe gidiyorsunuz. Gittikten sonra orada yemeğinizi seçiyorsunuz ve artık siparişinizi verebiliyorsunuz. %50 indirim olarak. Burada bakın, eğer linki bulamıyorsanız arkadaşlar şimdi sizlere göstereyim. Maviş Bey Trendyol yazarsanız zaten otomatik olarak çıkar arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi şu anda Trendyol, şu anda görmüş olduğunuz gibi 3 hafta önce mesela bir tane paylaştım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bakın Trendyol %50 indirim yemek indirimi takipçilerime özel yazmışım. Oraya basıyorsunuz ve burada bakın Trendyol %50 indirim o linki bırakmışım arkadaşlar ve yorumlar bölümünde aynı şekilde bakın link bırakmışım. O linke basıyorsunuz. Bak şu anda ben de bastım. Hemen şöyle basıyorsunuz. Google diyorum arkadaşlar. Dedikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi bizi otomatik bir şekilde Trendyol'a yönlendirecek ve şu anda Trendyol'a geldi bile arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben basmadan bile Trendyol'a geldik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burayı gizlemişim, adresim falan yazıyor. Burada yeni adres ekle diyorsunuz. Ekle dedikten sonra arkadaşlar burada adresinizi ekliyorsunuz. Mesela İstanbul'daysanız, İzmir'deyseniz, nerede olursanız olun 81 ile geçerlidir arkadaşlar. Haberiniz olsun, nerede olursanız olun siparişlerinizi verebilirsiniz. Ben yemek bölümüne mesela geldim arkadaşlar. Geldikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi burada işte bütün yemekler bulunmakta arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herhangi birisini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi burada tavuk döner var, her şey var arkadaşlar. Bunları seçiyorsunuz. Ben tabii ki de bu telefondan şu an yapmışım arkadaşlar ve her telefon başına bir tane oluyor. Sizler de şöyle yapacaksınız. Ailenizde ne kadar varsa, arkadaşlarınıza ne kadar varsa hepsinde yapabilirsiniz kendiniz arkadaşlar. %50 indirim olarak yemeğinizi seçebiliyorsunuz.
Ve tabii ki de arkadaşlar kesinlikle bu videomu arkadaşlarınıza, dostlarınıza, eşlerinize, kardeşlerinize ve çalışan kişilere, herkese gönderin. Onlar da bu videoda yararlansın arkadaşlar. Yani herkes kendilerine sıcak sıcak yemek yesin. Yani gerçekten de bayağı iyi arkadaşlar. Bu çalışanlar için bayağı iyi bir şey. Yani çünkü mesela şimdi %50 indirimi yaparsa 50 TL cebinde kalacak arkadaşlar. Onun için herkese dağıtabilirsiniz bunu. 31 Aralık'ta son oluyor arkadaşlar. Tabii ki de tekrardan da gelebilir. Ve ama ben son olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve burada zaten yemeğinizi falan artıya basarak seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Sepete ekle diyorsunuz. Ve ondan sonra indiriminiz uygulanıyor arkadaşlar. Bakın benim mesela siparişlerim. Siparişlerin bölümüne geliyoruz ve detaylar bölümüne geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi burada 4 adet 22 TL diyor arkadaşlar. Bakın biz tabii ki de altta şu anda gideceğiz. Burada arkadaşlar bakın ara toplam olarak bakın 4 dürüm 88 TL olmuş. Ama ben ne kadar ödemişim? Ama toplam olarak ben 53 TL ödemişim arkadaşlar. Gerçekten de bayağı iyi. Yani gerçekten de bayağı iyi. Yani benim videolarım her şekilde kanıtlı bir şekilde sizlere sunuyorum arkadaşlar. Sizler de kesinlikle kanalıma abone oluyorsunuz ve videolarımı beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri de açıyorsunuz çünkü daha fazla şeyler de gelebiliyor arkadaşlar ve bundan ilk haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır ve yorumlar bölümünde düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Burada herhangi bir yemeği seçiyorsunuz ve %50 indirim olarak uygulanıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani böyle bir şekilde kendi yemeğinizi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabii ki de herkes sorunlar yaşıyor. Ve Instagram'da baya bir mesajlar geliyor arkadaşlar. Baya bir mesaj geliyor. Herkes sorun yaşıyor. İşte ben siparişimi falan veremiyorum. Tabii ki de bazılarınki oldu ve bazılarınki olmuyor arkadaşlar. Sebebi de şu. Arkadaşlar sizler ya e-posta hesabınızı doğrulamıyorsunuz ya da telefon numaranızı doğrulamıyorsunuz. Şimdi bunları bakın ikisini de doğrularsanız sorunsuz bir şekilde artık sıcak sıcak yemeğinizi sipariş verebiliyorsunuz. Yani böyle bir şekilde arkadaşlar, yani sadece e-posta değil telefon numaranızı da doğrulamanız gerekiyor. Ve tabii ki de çoğu kişinin olduğu arkadaşlar. Eğer bir sorunuz varsa da arkadaşlar Instagram'da bana yazabilirsiniz. Ferhat Sağlam, yani zaten sonda göreceksiniz. Sizlere yardımcı olabilirim. Hiç sıkıntı yok. Eğer oraya yazamıyorsanız Telegram grubuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Eğer anlamadıysanız da kesinlikle ve kesinlikle bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere yardımcı olurum. Ve şimdiden herkese afiyet olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın Trendyol sayesinde kesinlikle bu videomu çalışan kişilere atın arkadaşlar. Bu çok iyi bir şeydir çünkü herkes için iyi olacaktır arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.